Paris'in P'si.
Paris. Hiç gittin mi?
Hayır.
Abi gitmişsindir Paris'e.
Gittim yazık ki yani.
Ya müdürüm ne? Hiç gitmediğin yer var mı?
Sporla ilgili her yere gidiyorum ben.
Ne yazık ki değil, ne mutlu sana yani abi.
Gitmediğim yer kalmadı benim.
Paris nasıl bir yer? Anlatsana abi bize biraz bize.
Vallahi ben Paris'i sevmedim.
Nesini sevmedin?
Çok karışık.
Aşıklarını.
Her taraf karışık, her milletten insan var. Daha çok tuhaf insanlar var yani.
Tuhaf insanlar derken?
Yani gece on birden on ikiden sonra sokağa çıkma. Çevirip soyuyorlar yani.
Oo.
Evet.
Kasımpaşa.
Bilhassa zenciler yani çevirip soyuyor.
Ya çevirip soymaları iyi olmamış.
Vallahi gerçekten öyle. Soyuyorlar ya.
Ne kadar hoşuna gitti ya.
Gerçi soyup...
Yok beni kimse soyamadı da. Öyle kolay soyulacak biri değilim.
Buna geldiler. Çok hoşuna gitti vallahi.
Ya
Evet, Gizem'in devreler yandı.
Soyulmaktan, soyulmaktan etkilendi.
koptu koptu.
Ay, <laughs> hiç
Koptu.
Abim sporla ilgili gezdi.
beklemezdim.
Hangi spor yaptığını biliyorsunuz değil mi?
Tabii. Bazıları biliyor.
Ataspor.
Ataspor.
Ben.
Nedir?
Tekvando.
Kickbox, kung fu.
Hadi soyun bakalım Paris.
Yok yok ne alaka?
Yani siz abimi soyamadan abim sizi çevirir.
Oh.
Zaten bir hırsız yakaladım ben.
Şey için söylüyorum, öyle hareketleri vardır yani.
İlker'im bir hırsız yakaladım zamanında. Ben yakalamadan önce lakabı Kedi Mustafa'ydı. Ben yakaladıktan sonra Çolak Mustafa oldu. Gazetelerde var, internette var. Ben onu yakaladım. İki kişilerdi. Gece dört buçukta yakaladım ben onu. Arabama soyuyorlardı. Yeni araba almışım.
Sarhoştu.
Kapıda duruyor.
Bip.
Günde, gecede dört beş sefer kalkıyorum camdan bakıyorum arabaya. Öyle o derece. Bir baktım birisi arabanın etrafında dolaşıyor. Ama baktım içinde bir karartı var. Camı kırmış, içine girmiş biri. Bir de dışarıda. Yavaşça fırladım. Biri gördü, bağırdı, seslendi ama nafile ben içeridekini yakaladım. Öbürü arkamdan bıçak saplamış bacağıma. Böyle bir tarafı bıçak, bir tarafı tornavida bir şey varmış elinde.
Çok amaçlı.
Bana sokmuş, benim haberim yok. Ben duymadım onu. Ben öbürünü aldım elime.
Nasıl, nasıl bir kas yığınıysa sen arkadaş bıçak buradan gir, şuradan çık, şişte buramda.
Burada burada izi var. Yok oradan değil. Sonra öbürü kaçtı, o yakaladığımı arabanın bagajına koydum, götürdüm karakola. Karakolda komisere dedim ki bir hırsız yakaladım. Sen dur dedi. Üstün kan içinde, hırsızı polisler alsın dedi. Polis gitti geldi. Dedi ki yok arabada hırsız. Dedim olur mu ya orada nasıl olur? Gittim baktım yok dedi. Dedim gel kardeş bagajda. Adamı niye bagaja koydun? E dedim sıfır araba kan içinde. Nereye koyacağım ki ben onu?
İkinci el olsa patlat değil mi? Sıfır araba.
Değil mi?
He.
Ya üç gün olmuş araba. Üç gün. Üçüncü gün ya. İnsaf ya.
Ya bu kadar vicdansızlık olmaz ya.
Çarkıfelek stüdyosuna geldiğin andan itibaren sana bir saygısızlık,
Bir hafta git.
Yok yok teşekkür ederim.
bir terbiyesizlik.
Yok yok yok.
Olur da burada arabana bir yan gözle bakan birisi varsa şimdiden bütün ekip Kanal D ailesi adına senden özür dilerim.
Kapıda beyaz. Kapıda beyaz. Herkes biliyor. Biliyorlar zaten kapıda beyaz Opel.
Güvenlik nerede abi? İki tane adam dikelim oraya.
Verme demedim bu.
Kapının önünde duruyor. Değil mi?
Neler oluyor şu anda burada?
Nereden nereye?
Ya birazcık Müge Anlı'ya dönmedin mi? Dönmedim ya.
E sen sordun biz anlattık.
Birazcık içime biraz Seda Sayan kaçmış gibi falan oldu.
Yok yok.
Ve yıllar önce sakat bıraktığınız Mustafa bakalım ee, gelecek mi? O, o başka program mıydı?
Mustafa evet, adı Mustafa'ydı.
O, o, o da var bizde yani.
O adam izliyordu muhakkak şimdi kanalı.
Yok yok izlemez var.
Bekliyordur seni bir yerde.
Peki nerede kaldık biz?
Hırsızdı bu.
Neyse.
Paris'e gidiyoruz.
Paris'te kaldık. Abi Paris'ten
Paris'te soyuldu.
Abi
Paris'te soyulamadım. Bir iki deney oldu olmadı yani.
ha e, çevirip soyuyorlardı.
Deney.
Evet, çevirip soyuyorlardı gece.
Evet.
Bilhassa zenciler.
Abi gece olduğundan fark etmiyor hangisi oldu.
Karanlıklar fark ediyor.
Değil mi? Doğru.
Karanlıkta hepsi siyah.
Ya benim gibi beyaz olsaydı görürdü belki.
Boyut değiştirdi.
Evet.
Şunun bir aynasını
Stüdyonun ortasında gibi kaldım.